Vetri. Riskli bir pas. Pasta hata var. İlhan araya girdi. İlhan ceza sahasında. İlhan kaleci Gökhan. Maçın ilk pozisyonu beşinci dakikada yaşandı. İlhan'la gole yaklaştı Ankaragücü. Kitsiou. Şimdi Orgill. Ondan Pinto. Kalabalık geliyor Ankaragücü. Mehmet Sak hücuma destek verdi. Mehmet Sak ortasını yaptı. Orgill'den sekti. İlhan! Top dışarı çıktı. İlhan Parlak. İlhan'la ikinci kez gole yaklaşıyor Ankaragücü. Boldrin. Boldrin önünü açmak istedi. Şimdi pasını aktardı Vetri'ye. Vetri çaprazda, Vetri kaleci Korcan. Bu kez gole yaklaşan Çaykur Rizespor. Vetri. Vetri yerden pası ceza sahası için sert bir şut. Top dışarıda, itirazlar var. Abarhun pozisyonun içinde. Bekleyin dedi maçın hakemi Koray Gençerler. Koray Gençerler pozisyonu izliyor. Gözler maçın hakeminde. Ve penaltı. Alihan'a kart çıktı. Samudio geliyor. Samudio ve gol! Samudio! Samudio'nun golü. Çaykur Rizespor öne geçiyor. Boldrin yaptı ortayı. Yükseldi savunmasına yardımcı İlhan. Seken top. Kaleci Korcan. Kitsiou. Kitsiou sıyrıldı. Kaleye baktı. Kitsiou Alihan'ı topla buluşturdu. Alihan dışarıya vurdu. Alihan çaprazda. Kaleci Gökhan'la karşı karşıya ama kaleyi bulamadı. Boldrin gidiyor. Uzak mesafe. Boldrin, Korcan uzandı, korner. Boldrin, Fernando Boldrin. Yerden pası. Samudio araya girdi. Pazdan atak devam edecek. Diomande dışarıya. Morozyuk. Samudio, Samudio yaptı ortayı. Kafa vuruşu Abarhun'dan atak devam ediyor. Boldrin, kaleci Korcan. Boldrin. Boldrin yaptı ortayı, kafa. Korcan çıkardı, atak devam ediyor. Şut yine Korcan. Şimdi Samudio savunmada Fatih. Yine Fatih. Üst üste iki kurtarış Korcan'dan. İkinci gol yaklaştı Çaykur Rizespor. Melniak pası. Atlama. Derin oynadı Boldrin karşı karşıya. Boldrin! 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 Dakika altmış iki sıfır. Bu haftayı da boş geçmiyor Brezilyalı. Geçen hafta iki gol. Bu hafta da golünü attı Boldrin. Fark ikiye çıktı Boldrin'in golüyle. Vetri. Top hala onda. Vetri'den Boldrin'e. Boldrin ceza sahasında. Boldrin araya girdi Mehmet.
Orta geldi. Kale sahasına kafa, top dışarıda Fatih. Şimdi Boldrin. Atlama. Bir kez daha Boldrin'e harika paslaşmalar. Boldrin ceza sahasına aktardı pasını. Yerden vuruş kaleci Korcan. İkinci pozisyon yine Korcan. Aydın onun ortası kale sahası. Gökhan Pinto hareketlenmişti. Oğulcan. Umar Aminu. Umar Aminu kaleye baktı. Umar Aminu top dışarıya çıktı. Sert bir şut, kaleyi bulamadı Umar Aminu. Çaykur Rizespor haftalar sonra galip geliyor. Maçın sonucu Çaykur Rizespor iki, Ankaragücü sıfır.